Merhaba. Bugün sizinle birlikte, arkadaşımla birlikte oyun oynayacağız.
Yok, onu da katıyorlar şöyle ağzına da pişsin.
Hadi bakalım başlayalım.
Ya.
Videoya başladım diyeyim.
Ben yine ızgara demediğim koyuyorum.
Videoya başladım diyeyim.
Yine bir bir 3 su bardağı falan, çay bardağı vardır.
Sesim kısık olabilir. Covid-19 oldum. Ay.
Çay bardağı.
Yani korona değilim de boğazım hafif ağrıyor. Korona olabilirim yani. Onu da söyleyeyim.
Benim hani büyüyünce şişiyor ya. Ben mercimeği ya sen çok mercimekli seviyorsan 2 çay bardağı koy.
Dur bakayım.
Ben yani çok normal mercimekli seviyorum mesela ama bir ton balığını çok seviyorum. Ton balığını fazla katıyorum.
Az önce video attım zaten. Görmüşsünüzdür. Kulübü tekrardan tanıtacağım.
Neyi çok seviyorsan ona göre katabilirsin.
Hangisi? <laughs> Bu dursun diyeyim. Bu dursun. Kupa kasacağız arkadaşlar.
Ondan sonra ton balığı mesela protein olsun diye katılıyor.
Çift hesaplaşma olsun.
Yanında tavuk aldık ya.
Görevlerime bakıyorum hemen.
Ben tavuk aldıklarım yanında şey but falan aldıklarım şey
Çift hesaplaşmada hep birinci olacağız. Sonra mega kutu bakalım. Mega kutudan bir şey çıkacak mı?
kızartma protein olarak
Aydır mega kutuyu görmediniz.
But
Like atıp kanala abone olsunlar.
kızartıyorum ben.
Tamamdır. <laughs> Bizim okçu ailemiz yapar. Yaparsınız arkadaşlar.
Şey yaptım, zencefil.
Bizim okçu ailemiz yapar.
Bir ara biraz zencefil dedim.
Yapar.
Balla zencefili yemedim.
Evet arkadaşlar.
Karışma dedim. Aç ağzını dedim bana dağıt dedim.
<coughs>
Kesin suyunu kattım tavuk
Sesim kısık olabilir. O yönden tekrardan özür dilerim.
Verdim. Ondan sonra meyve doğradım.
Tamam diyeyim.
Meyve verdim.
Kanalımın adını ay girmedi. Yenilmezler gelebilirsiniz.
Neyi?
Haberiniz olsun. Rico'muzu da aldık. Çift hesaplaşmaya girdik. Oynuyoruz. Oh my god.
O gün zencefil Fadime biraz yaptı.
2 dakika olmuş. 2 dakikadır konuşuyorum.
Ben bunu yemem dedi.
Bakalım hadi bakalım.
Birkaç bir zor soktum ama bir daha o gün daha poşeti tutmadıydı.
İnternet gidebilir. Onu söyleyeyim. Çünkü bizim mahallede bakım varmış. Kendi internetimi kullanıyorum.
Masasının üzerine koyuyorum, atıyorum.
Bir ses geliyorsa da özür dilerim.
Plastik şeyi. Poşeti de yanına koyuyorum.
Max var burada. Max kardeş.
Poşete koyup atıyorum.
Max ne yapıyorsun orada? Şu yani bunlar aslında bir tanesi kupuyor, diğeri de şeyi aslında alabiliriz.
Bardağı da hemen kartonda. Geri poşeti dolduruyor atıyor.
Oh my god. Kaçmam lazım, kaçmam.
Poşet, küçük tatlı oldu sabah.
Arkadaşlar internet gitti. Oh my god, internet gitti. Of.
Küçük kutu var ya.
<laughs> Tühle kötü oldu.
Küçük poşete koyup koyup atıyoruz.
Havlu da burada.
Arkadaşlar mega kutuya geldim. Dur söyleyeyim hemen, mega kutuya geldim. Mega kutuya geldim. Mega kutuya geldim. Mega kutuya geldim. <laughs> Şu an mega kutuyu açacağım. Şuraya kuru kafa. <laughs> Ya taktik deneyeceğim. Olmayan karakterleri böyle bir basayım şöyle. Yani çıksın yani, istiyorum.
Bakayım ne örüyor virüs.
Kız sessiz olun. <clears throat> Mega kutuya geldim.
Ne örüyor ha virüs de?
Evet şimdi mega kutuyu açacağım.
Kaplar orada.
Bir dakika ben çıkıyorum, geleceğim.
Peçetesi, maskesi, suyu masanın üzerinde.
Tamam. Ses olduysa özür dilerim.
Benim şeyi öyle yapacağım Peşa.
Şimdi aynı sesi.
Aha yatıyor böyle yan gel Osman. Aha interneti başucunda.
Şimdi bir kod deneyeceğim.
Telefonuna da bağlamış işte.
Bir kod deneyeceğim.
Böyle. Ara ara şu camın üstünde kaldırmış, ara ara açıyor.
İlk defa deniyorum bu kodu. 7 yazarsa güzel olur ya da 8.
Açıyor. Değil mi?
Www nokta
Alamıyorum
nani mıydı? Nani mı? Nanıydı. Nani. Nokta com com.
Efendim?
Bunu bayağı bir tıklayayım bak.
Ne dedin?
Bunu kuzenim denedi buna. Ben bunu Mortis yazdım Nani yerine. Nani yerine. Bana Gil vermişti.
Bu sabah
Hadi bakalım.
telefonu sonunda kapanacağını duyduk dedi. Abi deyin abi deyin sesini. Ne oldu bak kapını
Evet arkadaşlar bu kadar yeter diye düşünüyorum. Şimdi give.
Başladı hırpaladan çekiyor.
Allah Allah belanı versin.
Ama var ya ben onu çektiğimde beni bir kere geçtiğimde böyle üzerinde kova gibi çöktü.
Give. Sen kimsin? Give. Legend.
Sadece ambulans
Dinliyorum, taktik deniyorum şu an.
kanına kadar
Nanı. Ay yok, Brawler. Brawler.
satacak diyor.
Şimdi
Yarın çağır diyor.
give.
Böyle böyle diyor dedim. Bir bakayım duruma da gelip diyor yaparım.
Ben hastanede yattım da kurtuldu Esra diyor. 10 gün diyor evde acı çektim diyor.
Legend Brawler. Buna basalım. Bastım. Landy'yi destekliyoruz. Arkadaşlarım da burada işte arkadaşlar. Mega kutuyu açacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım ne olur bir karakter. <laughs> Ay yarabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur bir karakter ver. Şu an kutunun üstüne ovalıyorum. Galiba 5 yazacak ya. İçim öyle doğdu. Kesin 5 yazacak. Alsın. Alsın. Kaderim değermiş. İyice oldum. 5 yazdı. Ya dedim ben ama. Selamünaleyküm.
Sen de çok onu senin
Selam.
Yok.
Tamam.
Onu kapattım, başka
Kazanana bir şey.
Öyle.
Evet. Videodayım. Evet.
Yorgunum de.
İki el atalım, videoyu bitireceğim diyeyim. İki el atalım arkadaş. İki el atalım bitirelim.
Zaman var ya, dünyalar benim oluyor.
İki el atalım bitirelim. Hı.
Diyor ya kafana hiçbir şey olmuyor ya.
Soygun olsun.
Uyusam uyuyamam.
Çift.
Bak.
Tamam. Shelly verse ondan sonra Primo. Okey. Okey. Benim için tamam. İlk önce Shelly'mizi alıyoruz. Benimki Bandita Shelly'yi aldım. Kaç tane yazılan? Hayır. Şey olmasın. Ben futbolda kötüyüm. Ben futbolda kötüydüm ya. Tüh. Rezil olacağım şimdi. Oyun baklandı. <laughs> Şükür geri dön. Ödüm kopuyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Dur kendi internetimi açayım dur.
Let's go Gary deyip duruyorsun.
Bak kim söyle.
Valla
Arkadaşlar.
ben iyi diyeceğim aklıma gelmez.
Arkadaşlar benim için atmadı.
Hemen yeme diyorum. Çünkü çeşidini bol veriyorum. Bugün bak sabahında var ya 3 tane tatlısı var mıydı?
Allah belanı versin.
Turşusu var mıydı? O mercimekli var mıydı?
Benim için atmadı ya.
Dolması var mıydı? Yoğurdu var mıydı? Çorbası var mıydı?
Aa, tutamadım.
Ya bir şey sen onu bırak zaten.
İnternet gitti.
Bu da yok sofraya oturup yemek yemiyor. Başka yatıyor akşam üzeri. Yalçın da öyleydi. Ben kızdım da. Sonra sonra
Abi yine gol attı bak bak.
Let's go get him. Vallahi tam sakin ol. Böyle Let's do this. Çocuklar dersini yapıyor. Test veriyorum. Test çözüyorlar. Testte çok yanlış çıkarsa tablet yok. Full çekerlerse 3 saat, bir yanlış çıkarsa 1 saat. Tableti artık öyle veriyorum. Bugün de ikisi de full çekti de 3 saatte tableti aldılar da kafayı tablete döndüler. Ama bu 3 saat 3 saat de kaldı. 2 saat de kaldı. Pazar günü oluyorsa çıkalım. Cumartesi pazar. Ona göre pazar. He, aynen. O 3 ay bırakayla oluyor herhalde. Onlar bırakıyor, çocuklar bir dersini yapıyorlar ondan sonra.
Kankam ya, canım benim. Sağ ol diyeyim.
Ben herhalde
Sağ ol diyeyim.
Sen
Etmedin arkadaşlar. Futbolda kötüyümdür.
Gerçekten kötüyümdür o yüzden. Arabamı seçiyorum. Hayır. Yine ne yazdınız? Arkadaşlar videomuz 12 dakika olmuş yemin ederim. Hatta şarkımızı da açalım isterseniz. Açalım, dinleyelim. Stres atalım. Tutulmaz sana beni öperek uyandır her sabah.
Babam
Paça paç. <laughs> Ay El Primo çok komik ya. Paça paça. Anne. Allah razı olsun. Kankam ya. Aa! Kankam ya. Wow. Şu an <laughs> Ay 1480 canla ya. Alsın. Alsın. Çok iyiydi. Evet. Video buraya kadardı. Tamam, yorumları nasıl açtığımı bilmiyorum. Ları nasıl açacağım acaba? Sabah yayınlanır mı? Yayınlanır ya. Yayınlanır, evet yayınlanır. Şarkımızı da kapatalım. İlk videomuz olduğu için biraz ilk demişim. Şimdi açmak için ne yapacağız?
Senin ablanın külleri zaten.
18 yaş üzeri için mi diyeyim? 18 yaş altı için değil mi diyeyim? Diyeyim. Diyeyim. Bilmediğim için şimdi açmak için çocuklara özel değil, onu seçme büyüklere özel. Tamam. Evet arkadaşlar, bir şey diyeceğim mi?
Ne bankada çalışan ne yapıyor? Bacı bankada çalışan
Tamam, evet arkadaşlar bir şey diyecek mi? Demeyecek galiba. Bir şey yazıyor. Bu arada kulübümüze katılmak istiyorsanız şu an 4 kişi, 4 kişi daha katılırsa oluyor arkadaşlar. Şu an 20 kişi aktif. Gerçekten çok güzel bir kulübüm varmış. Beni öperek uyandır her sabah. Şu an bir şey yazıyor. Evet arkadaşlar, ben de yavaş yavaştan videoyu bitireyim. Ne demiş? Yok, sadece kanala abone olmalarını ve bu videoya like atmalarını istiyorum. Tamam, yapar benim ailem değil mi? Yaparsınız benim ailem. Bu benim arkadaşlar can arkadaşım, kardeşim gibi sevdiğim bir arkadaşım. Gerçekten çok seviyorum kendisini. Evet, yapar. <laughs> Ya bu da bizim ailemizden bir tanesi arkadaşlar. Eğer siz de gördüğünüz gibi ID'm burada, gelebilirsiniz. İstiyorsunuz, benimle oynamak istiyorsunuz. ID'm gördüğünüz gibi burada, benimle oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu da benim en yakın arkadaşımın gördüğü gibi böyle bir şey arkadaşlar. Evet, yavaştan videoyu kapatıyorum.
Ona aşık ama ona aşık değil dedi.
Tamam diyeyim.
Diyor ki
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay, öpüyorum sizi. Uzaktan da olsa öpüyorum arkadaşlar. Like butonunu ve abone tuşunu kırmayı unutmayın. Okla kırın ha, tamam mı? <laughs> Bu arada arkadaşlar geçen gün okçuluk turnuvamız oldu ve kazandım yani. Adım yani şu anlama geliyor. Lamborghini. <laughs> Bu ne lan?
Bana gülmüyor ya.
O ne biçim isim?
Benim evime gelse
Olsun arkadaşlar. Ben yaparım kardeşim için. <laughs> Videoyu kapatıyorum. Kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Öptüm.